Arkadaşlar ben Oyun Kitabı'ndan Miraç, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's oynayacağız. Birinci Five Nights at Freddy ise yanlışlıkla bölüm bir iki yazmış ama ikinci bölümü de çekeceğiz tabii ki. Birinci bölümü bulun. Arkadaşlar anlattım. Bunda da ikinci işte bunlar da aynı ama on, o şeyler eskidi ve yeni bir yeni toylar oldu. Yani oyuncak yarattı. Yaptılar. İşte neyse ne desem işte bunlar geldi. Onlar eskidi, çok eskidi. İşte burada bak Bonnie bu. Şuradaki Freddy.
Hello? Hello, hello?
Şurada Chica var.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Yani var şurada. Şurada bizi göremiyoruz ama
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
şurada Foxy var. Şu tarafta. Ah. Bu tarafta işte Foxy var. Böyle falan diyor. Kapat abi. Şu bu, bu geldi. Bu da böyle bunlar odamıza gelince kapı falan yok. Odamıza gelince bunlar işte öldürmesin diye <laughs> hemen bunu takıyoruz. İşte bu var. Bunlar da böyle yani şeylerden geliyor. Bu buralardan falan geliyorlar. İşte burada yeni bir şey geldi. Puppet diye. Bakın şuna basınca yani böyle oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. La! Kapağını çıktı şeyden. Burada işte şey geldi. Arkadaşlar Balloon Boys, Balloon Boy geldi. İşte işte bu geldi.
Arkadaşlar ama buraya bile bile girmiyor. Şurada işte şey var. Bilmiyorum. Şurada. Var.
Bak buradaki kapı çanağı taşıdı. Oğlum niye açıyorsun abi bunu? Yalandan niye açıyorsun?
Ana!
Şunu niye yalandan açıyorsun?
Aç.
Günahtır yavrum. Günah.
Ben işte buraya geliyorlar. Işık geldi. Ee, anlarsınız siz. İşte buradan buralardan geliyorlar. Hava aldırıyorlar. Left, right, right, left, right. İşte burası da Party Banks. İşte buradan da party servis yani party servis yeri işte. Burası da ona gidiyor işte. Bura, buraya bazıları geliyor işte. Çıkın artık. İşte birinci gece kimse çıkmaz. Light bir A B iki ama ah çıktı. Kim çıktı? Bonnie çıktı. Ve Chica çıktı. Bonnie burada. Chica burada. Toçka tabii. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şeylerini çıkarttı. Göz göz şeylerini ve göz şeylerini ve şeyi çıkarttı. Allah belanı. İşte hayır. İşte burada şunu tutmazsanız şey oluyor. Hiç mi yok. Yok, buradan da gitmemiş. Buradan da gitmemiş. Vay. Gözüm nereye gitti durup dururken? Bu Mangle var. Mangle. Korktum ha. Nereye gitti? Ananı sikeyim. Ya nerede bu?
Oy baby. Land to be. Aç tapu. Ne oldu bir mi ayrıldı? Kim geldi? Kim geliyor? Kim geliyor? Allah aşkına bir söyleyin. Neredesiniz? Hangi? Çıkı burada Bonnie nerede? Bonnie geldi mi ya? Korkuyorum abi. Te elektrik vardı. Elektrik var mıydı? İşte fener elektriği var. Şu işte. Ee! Arkadaşlar çok korkuyorum. Ha! Şu var Bonnie, Chica, Bonnie, Chica, Bonnie, Chica. Chica Bonnie, Chica, Bonnie, Bonnie bir çık. Ananı sikeyim. Bonnie, Chica, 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 Bonnie. Bonnie, Chica, Bonnie, Chica, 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 Bonnie, Bonnie, Bonnie. Evet. Tamam bunu yapıp. Bonnie, Chica, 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 Bonnie. Chica, Bonnie. Allah'ım. Bonnie, Chica, Chica, Bonnie. Allah Freddy. Hiç kimsenin gelmesini istemediğim için. Sen git. Abi ne oluyor? Oh be. Birinci geceyi atlattık arkadaşlar.
Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.